E, buyurun çocuklar.
Neriman Hanım mı?
Evet benim. Siz kimsiniz?
Ben Mehmetcan, bu da Şirin, biz aşağı mahalleden geliyoruz. Mahmut amcanın komşularıyız.
E, iyi canım, ne yapayım yani? Niye geldiniz bakayım siz?
Mahmut amca hasta, ona haber vermeye geldik.
E, iyi canım, ne yapayım? Yatsın dinlensin.
Ama bildiğiniz gibi değil, Mahmut amca çok hasta.
Nasıl yani çok hasta?
Ateşi çıkmış, sürekli öksürüyor. Vallahi çok kötü.
E, alt tarafı grip olmuş canım. Ne yapayım? Dinlensin geçer.
Ama durmadan sizi sayıklıyor.
Beni mi? Ay niye ki?
Sormayın, bütün vücudu yara bere içinde. Üstelik
Ay üstelik ne?
yürüyemiyor, inmiymiş, böyle kalmış.
Ah, in- inanmıyorum yahu.
Mehmetcan. Yani bir gelip görseniz doktor hiç iyi şeyler söylemedi, hazırlıklı olun dedi.
Ay aman yarabbim.
Ama yine de siz bilirsiniz. Hadi girelim içeri. İyi günler.
Hoşçakalın. Aydan Hanım. Siz?
Abisiyim.
Siz de buyurun lütfen.
Yalnız bir yanlış anlaşma olmasın. Rahatsız olan kardeşim.
Olsun. Başlangıçta birlikte olmanız iyi olabilir. Buyurun lütfen.
Ha. İyi.
Öğrencisiniz, lise son sınıfta ve son birkaç haftadır bazı rahatsızlıklar yaşıyorsunuz. Siz de polissiniz, cinayet büroda ve kardeşinizle birlikte yaşıyorsunuz. Hayatınızda sizi olumsuz etkileyecek herhangi bir şey oldu mu acaba? Her şey olabilir. Okulda yaşadığınız bir sorun, herhangi bir stres faktörü ya da belki bir yakınınızı kaybettiniz. Hı?
Yok doktor hanım, e, ne olacak canım, öğrenci kız o.
Murat Bey, size daha sonra sorayım. Anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi doktor hanım, burada konuşulan burada kalıyor değil mi? Kimseye anlatmak falan yok.
Tabii, kesinlikle. Konuştuğumuz her şey aramızda kalacak.
Abimle derdi olan bir takım adamlar beni kaçırdı. Bir tabuta koyup mezara gömdüler. Ölmek üzereyken abim gelip kurtardı. Yani ondan sonra başladı.
Evet. Anlıyorum. Ee, sizi biraz dışarı alabilir miyim? Yazdığım ilaçları düzenli olarak kullanmalı. Lütfen erken bırakmasın, olur mu?
Anlaşıldı.
Bir de sizin de en kısa sürede buraya görüşmeye gelmeniz hayrınıza olur komiser.
Siz yani ne demek istiyorsunuz? Tehdit mi ediyorsunuz beni?
Hayır, e, bir doktor olarak öneriyorum sadece.
Ha. İyi, teşekkür ederiz. Hadi gidelim biz.
Çantadan çıkınca şaşırdım kaldım. Ben müzayedeki bütün parçaların senin gardırobundan olduğunu sanıyordum.
Tabii ki benim gardırobumdan bir hata olmuş olmalı.
Kızı ben tanıyamadım ama sen tanıyabilirsin diye düşündüm, sana getirdim.
Şekerim sen al çantanı.
Yok canım kalsın, astarında ruj lekesi falan var. İçim kalktı doğrusu. Neyse, şoför kapıda bekliyor. Ben sonra oturmaya da gelirim.
Tabii ki. Ha, kusura bakma.